Şimdi tabiri caizse muhasebe zamanı. Acaba ne kadar ibadetlerimize dikkat ettik? Ne kadar kulluğumuza dikkat ettik? Ne kadar sünnetlere dikkat ettik? Namazlarımızdan bir eksik yedik var mı? Allah muhafaza eylesin, kul hakkı yedik mi? Birilerinin kalbini kırdık mı? Müslüman bunları düşünmek durumunda cemaat-i Müslümin. Yani bir ömürden bir sene daha geçti gitti. Bir yaş daha yaşlandık, tamam, ama nasıl yaşlandık? Kârda mıyız veyahut da zararda mıyız? İlla biz bunu senede bir değil zaten, her akşam, her saat, hatta her an yapmak zorundayız. Yani yapmış olduğumuz hal hareketimizle beraber kimseyi üzüp onun hakkına girdik mi ettik mi Allah muhafaza eylesin. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bu manada düşünmek lazım. Yani kârda mıyız şu anda kardeşim? iki bin yirmi dört senesi geçti. üç yüz altmış beş gün geçti. Rabbimizin emirlerine ne kadar uyduk? Beş vakit namaza ne kadar riayet ettik? Dikkat ettik. Kıldık mı beş vakit namazımızı? Yoksa bir sene öncesi on senelik kaza namazım vardı da şimdi on bir senelik kaza namazım mı oldu? Allah muhafaza eylesin. Veyahut da üzerimize düşen zekatımızı verdik mi? Veyahut da bu son bir sene içerisinde Müslümanlar bu kadar zulüm altında oldular. Onların üzüntülerini paylaşabildik mi? Gazze için yüreklerimiz yandı mı? Yoksa bana ne ya mı dedik? Veyahut da bir tane komşumuzun bir işi vardı, gücü vardı, bize ihtiyacı vardı. Acaba ona yardımcı olabildik mi? Yoksa bana ne ya, herkes her koyun kendi bacağından asılır mı dedik cemaat-i Müslümin. Herkes kendi cevaplarını kendisine vereceği şeyler bunlar. Yani ne kadar Rabbimize kulluk edebildik, ne kadar etmedik. Ne kadar Rabbimizin yolunda gittik, ne kadar şeytanın yolunda gittik. Ne kadar nefsimizin yolunda gittik, peşinden gittik arkadaşlar. Hep bakmak lazım.